Evet, merhaba arkadaşlar. Bir soru cevap videosunda daha sizlerle beraberim. Ee, daha önce sizlere gönderdiğim bir link vardı. Ee, oradan sorularınızı almıştım geçen ay. Bayağı oldu. Şimdi onları cevaplamaya çalışacağım. Evet, Mustafa Erdemir sormuş. Gömülü yazılım üzerine yoğunlaşmaya karar verdim. F P G A, S T M otuz iki, P I C, ARM gibi birbirlerinin apayrı sistemler olduğu için basitçe farkları açıklayabilir misiniz? Şimdi tabii burada F P G A'yı diğerlerinden ayırmak lazım. F P G A konusu e, dijital tasarım, yani aslında bir dijital devre tasarımı, belki bir işlemci tasarımı bu konulara giriyor. Daha önce e, Mehmet Burak Aykenar hocamızla yaptığım bir video var. Sohbetler videolarının arasında. Onu izlerseniz orada aslında ayrıntılı olarak bunlardan bahsettik. Şimdi S T M otuz iki, P I C, ARM dediğimiz şeyler daha çok mikrodenetleyici tarafı tabii. ARM'ın tabii ARM dediğimizde bir mimari ve bir firmanın ismi. S T M otuz iki ve P I C'ler de bir aslında bir firmaların ürettiği kendi işlemci ailelerine verdikleri isimler. O yüzden F P G A dijital tasarımla alakalı, kabaca böyle ayırabiliriz. S T M otuz iki, P I C, ARM gibi konularda daha çok mikro denetleyici. Tabii ARM'ın şeyi geniş biraz da. ARM'ın içinde hem mikro denetleyici var hem mikro işlemciler var. Ee, ama kabaca böyle ayırabiliriz. Yani F P G A konusu gömülü yazılım konusu değil aslında. Bir dijital tasarım, donanım tasarımı diyebiliriz aslında. Yine bir kodlama var orada bir anlamda. Donanımı kodlayarak tasarlama diye bir şey var ama sonuçta bir dijital devre tasarımı. Ender arkadaşımız sormuş. Bir işte uzmanlaştığımızı nasıl anlarız? Sorunun ucu açık olsa da junior'lıktan senior'lığa ortalama kaç senede geçilebilir? Ya bu junior senior konusu tabii net, netliği olmayan bir konu. Yani şirketlerde bu ünvanlar veriliyor. İşte junior deniliyor, işte veya senior deniliyor. Kaç sene sonra verildiği şirketten şirkete göre değişebiliyor. Yani kabaca aslında işte çok iki üç seneden sonra biraz tecrübeli kabul edilmeye başlanıyorsunuz sektörde. Yani kimisi iki üç seneye de senior diyebilir. Kimisi beş on seneye de. Seneyle ölçmek tabii ne kadar doğru, o da tartışılır ama uzmanlaştığını anlamak da kolay değil tabii ki. Yani ne, neye göre diyeceğiz uzman olduğumuzu bir konuda. Ama artık birkaç sene bir şeylerde tecrübe kazandıysanız, şirketler sizin yeteneklerinize karşı bir talepte bulunuyorsa, iş aradığınızda artık zorlanmıyorsanız diyeyim, e, uzmanlaştığınızı düşünebilirsiniz. Ama tabii ki konuların ucu açık. E, her şeyi de yüzde yüz öğrenmek zaten mümkün değil. Ali Dinçer arkadaşımız sormuş. Yurt dışında elektrikli araçların gömülü sistemler kısmında çalışabileceğim küçük orta ölçekli firmalara nasıl ulaşırım? Yani bu da yine Google. Google'dan ulaşabilirsin yani. Tabii daha çok Avrupa'ya bakabilirsin. Avrupa'da otomotiv sektörü büyük ve bunlara bu se- otomotiv sektöründeki bildiğimiz markalara da hizmet veren, onlara ürün ve hizmet satan da bir sürü firmalar var. Tabii yani gömülü sistemler kısmı deyince işin çok kapsamı var. Ee, yani en ufak ne bileyim işte airbag sisteminden tut da eğlence sistemine, infotainment sistemlerine kadar bir sürü sistem var. Ama Google burada en büyük yardımcımız yine.
Fulya Çelik sormuş. Ortalama yapmak için derslere çok fazla çalışmak gerekiyor. Bu da çok zaman alıyor. Sizce ortalaması düşük ama alanında iyi mezun iş konusunda sıkıntı yaşar mı? Şimdi arkadaşlar bu ortalama mevzusu hep bahsediyoruz aslında ama iş hayatında artık birkaç senelik tecrübenizi kazandıktan sonra, ilk işlerinizden sonra diyeyim, e, önemi kalmamaya başlıyor. Ama ilk mezunken tabii ki şirketlerin sizi değerlendirmek için çok fazla kriter olmadığı için, yani sunabileceğiniz bir tecrübe vesaire de çok fazla yoksa ortalamaya bakılıyor. Ama tabii ki sadece yüksek ortalaması var diye kimse işe alınıyor mudur bilmiyorum. Yani tabii bazı savunma sanayi firmalarında mesela görüyorum hani şart olarak konuluyor bu, işte ortalama en az şu olacak gibi. Onlar için bir şey diyemiyorum ama genel olarak tabii ki ortalamayla beraber sizin de kendinizi yetiştirmiş olmanız, belki bazı projeler yapmış olmanız öğrenciyken bunlar da önemli. Yani yerine göre değişir diyeyim. Ahmet Soy'dan sormuş. S T M için öğrenebileceğiniz bir kitap var mı? Arkadaşlar S T M dediğinizde tabii S T M otuz iki serisini kastediyor galiba arkadaşımız. Kitap olarak aslında kitaptan ziyade internetteki kaynaklar çok daha fazla şu anda. Yani kitap olarak bakarsanız Türkiye'de de gördüm, kendim alıp bakmadım, incelemedim ama iki üç tane kitap vardı en son. Ee, İngilizce'de toplasanız belki yedi sekiz tane kitap vardır. Yani toplamda toplasak belki on on beş tane kitabı geçmez. Ee, S T M otuz iki için yazılmış kitaplar. Hepsine bakmak lazım imkanım varsa. Yani Türkiye'deki kitapların hepsini alıp bir bakmak lazım. E, yurt dışındakiler tabii biraz daha pahalı olabiliyor. E, bir tane İngilizce kitap var. Şu an ismini hatırlamıyorum. İtalyan ya da İspanyol bir arkadaşın yazdığı, elektronik kitap olarak satılan. Onun içeriği bayağı genişti. Belki bir onu bulup ona bakabilirsin. İsimsiz bir arkadaşımız e, sormuş. Ülkeden ayrılana kadar Baykar vesaire Erdoğan'a yakın şirketlere çalışmak sizce riskli mi? Seçimlerden sonra mimlenme ihtimalimiz var mı? Yani böyle bir şey olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Mimlenme falan gibi bir durum olacağını sanmıyorum. Rust'ın embedded hakkında tecrübeniz oldu mu? Düşünceleriniz nedir? Rust kullanmadım arkadaşlar. Rust'ı duyuyorum tabii, yeni bir programlama dili. E, C'nin yerini de alabilir gibi şeyler konuşuluyor ama henüz o seviyeye gel- gelip gelmediği meçhul, bilmiyorum yani açıkçası. Hatta en son Linux'un çekirdeğinde de C yerine işte Rust da kullanılabilir gibi haberler de gördüm. Bakalım ilerlerse işler bir bakarız. Yine isimsiz bir arkadaşımız. E, ikinci sınıfa başlayacağım. Geçen seneden beri takip ediyorum sizi ve gömülü sistemlerde çalışmayı düşünüyorum. Sizce neden bu bölümü seçmemeliyim demiş. Güzel soru. Hepsi yani iyi yönlerini mi bahsediyoruz galiba, öyle oluyor ama neden seçmemelisin? Yani kötü yönleri de yok tabii ki. Kötü yön olarak ne sayabilirim bilmiyorum ama e, şunu diyebiliriz. Yani bir şeyi seçme, seçmemek için iyi bir neden. Onu parası için seçmemek. Yani çok iyi maaş alırım, işte çok iyi para kazanırım diye sadece bunun için seçmemek lazım. Bir de iş alanları daha kısıtlı tabii ki. Yani gömülü sistemlerin diğer yazılım alanlarına veya daha diğer alanlara göre. Çünkü gömülü sistemler biraz yüksek teknoloji konusu. Yani yüksek teknoloji üretiminin az olduğu yerlerde e, bunun da iş alanları kısıtlı oluyor maalesef.
E yine isim vermemiş bir arkadaşımız. Gömülü sistemlerde dil C'den C plus plus'a geçiyor. Hangisinden başlayalım? İkinci olarak HAL kütüphanesinde mi uzmanlaşalım? Şimdi arkadaşlar C dili hala en çok kullanılan dil gömülü yazılımlarda. Ama tabii C plus plus'ın da kullanımı artıyor diyoruz. Dolayısıyla C ile başlayıp C plus plus'ı da öğrenmeye çalışmak bence faydalı. Hani ben de hep C'yi kullandım. C plus plus'ı aktif olarak kullandım. Çok kısa dönemler oldu. Şu anda da ben de arada vakit bulduğumda açıp, e, bilmediğim konuları öğrenmeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi hala C yoğunlukta kullanılıyor. HAL kütüphanesinde uzmanlaşmak diye bir şey yok arkadaşlar. HAL kütüphanesi bir firmanın kendi mikrodenetleyicileri için, yani S T firmasının, e, kendi mikrodenetleyicileri için geliştirdiği bir framework diyelim. Yani bir kütüphane, yazılım kütüphanesi. Dolayısıyla bu bir firmanın kütüphanesi. Başka bir ürüne geçtiğinizde onun kendi kütüphanesi olabilir. Burada önemli olan bu HAL kütüphanesinin ne olduğu, nasıl yazıldığı, içeriğinin ne olduğu hakkında bilgi sahibi olup gerektiğinde onu kullanmadan da iş yapabilmek. Yine isim vermemiş bir arkadaşımız. Gömülü sistemler alanında şirketler yeni mezun adaylardan genellikle neler bekler? C, C plus plus ve yabancı dil dışında hangi yeteneklere bakarlar? Şimdi burada arkadaşlar şirketler neye bakarları aslında en güzel görmenin yolu ilanlarını incelemek. Yani bugün siz hangi şirkete başvuru yapmayı düşünseniz, öğrenci bile olsanız, farz edelim bugün mezun oldunuz ve başvuru yapacaksınız. Dolayısıyla gidip o iş şirketin ilanlarına bakıp ne istendiğini görebilirsiniz. Tabii ki en başta işte C, C plus plus'ı bunları göreceksiniz. E, İngilizce zaten gerekli diyoruz her zaman. Ki çoğu ilanın İngilizce verildiğini bile göreceksiniz. Ki görüyorum yani hani yerli milli olarak değil mi sunulan e, TOGG projesini bile şu an girerseniz benim gördüğüm ilanlar İngilizce veriliyor. Dolayısıyla böyle bir durum var. Geri kalan konular tamamen şirketlerin çalışma alanına göre değişir. Yani hangi şirketin çalışma alanı neyse o sizden tabii ki ona göre konuları bilmenizi bekleyecektir. O işi yapmanız için. Evet, bir soru daha yine isimsiz bir arkadaştan. Kötü çalışma şartlarıyla nasıl başa çıkarız? Türkiye'de işverenler gerçekten kıymet bilmiyor. Bununla ilgili yorumunuzu ve tavsiyelerinizi bekliyorum. Arkadaşlar kötü çalışma şartları varsa bir yerde onunla çok başa çıkmanız zordur yani. Eğer kötü olduğunu düşünüyorsanız, bundan sıkıntı yaşıyorsanız orayı terk edeceksiniz. Başka yolu yok. Ben başka bir yolunu görmedim. Ben de genelde sıkıntılı olduğunu gördüğüm yerde de durmadım çok fazla. Ee, yani o yüzden bununla başa çıkmak değil, bunu terk etmek lazım. Ki bizim alanlarda iş alanları geniş olduğu için belli bir tecrübeye sahipseniz zaten alternatifsiz olmuyorsunuz genelde. Yine başka bir isim vermeyen arkadaşımız. Bazı şirketler çalışırken yüksek lisans yapmaya olanak sağlıyor. Bunu önerir misiniz? Ya yüksek lisans yapmak istiyorsanız tabii ki bu güzel bir olanak. Yani çalışırken yapma olanağı sağlaması bir şirketin bu avantaj. Yüksek lisans yapmak istiyorsanız bunu değerlendirmek lazım. Ama tabii ki zor olan da bu. Yani çalışırken yüksek lisans yapmak da zorlayıcı bir şey. Bunun da farkında olmak lazım.
Gömülü yazılım mühendisliği sektörü için yüksek lisans diğer sektörlerdeki kadar önemli mi? Bilgisayar mühendisliği mi, elektronikte mi, enformatikte mi yapalım? Ya yüksek lisans konusu arkadaşlar, daha önceki sorularda da cevap vermiştim buna ama sekt-, özel sektör için yüksek lisansın doğrudan bir önemi yok benim gördüğüm. Belli kurumlarda işte ne bileyim TÜBİTAK gibi böyle daha bilimsel içeriği olan veya işte Aselsan veya savunma sanayi firmaları gibi daha böyle uç noktalarda iş yapan firmalarda önem verilebilir ve onlar destekleyebilirler. Ama bunun dışında özel sektörde yüksek lisanstan ziyade iş tecrübesi daha önemli. Sen yazılım mühendisliğinde tabii ki ilerlemek istiyorsan bilgisayar mühendisliği buna en yakın yüksek lisans konusu oluyor yani eğer yazılım için devam edeceksen. Ali İhsan Havan sormuş. Geçmişte ya da gelecekte bir hafta geçirecek olsanız hangisini seçerdiniz? Hangi yıl ve neden? Yani değişik bir soru. Hatta o da başka bir yerde görmüş galiba soruyu. Hoşuma giden bir soruydu demiş. Bilmiyorum doğrusu, bunu düşünmek lazım. Yani nerede bir hafta geçirmek isterdim zaman içerisinde. Halil sormuş. Öncelikle selamlar. Gömülü sistem alanının geleceği hakkında görüşünüz nedir? Vallahi arkadaşlar gömülü sistemlerin geleceğinde tabii neler olur, neler çıkar, yeni teknolojiler, bunları öngörmek zor belki ama şunu görmek için çok da tecrübeli veya işte fütüristik e, özelliklere sahip olmak gerekmiyor. Bunun genişleyeceği, artık her şeyin içine elektroniğin girdiğini, e, her şeyin bir şekilde elektronik sistemlerle kontrol edildiğini görmemek mümkün değil. Dolayısıyla büyüyecek bu alanlar yani. Sadece gömülü sistemler değil, işte teknolojinin elektronik, yazılım, bunların büyüyeceğini görüyoruz yani. Bütün teknolojiler bunlar üzerine gelişiyor çünkü. İnsansız uçaklar diyoruz, işte otomobiller elektrikli hale geliyor, bir sürü sistemler elektronikleşiyor. Dolayısıyla bu alan genişleyecek. Selam, ben Bakü'den yazıyorum. İşten vakit bulmayan ama aynı zamanda bu işi profesyonel düzeye taşımak isteyen için önerileriniz ve öneri projeleriniz rica etsem demiş. Yani zor tabii, çalışırken aynı zamanda bir şeyler yapmak zor olabilir gerçekten. Ee, o yüzden kolay gelsin <laughs> diyorum önce. Yani bunun için özel bir proje önerim yok. Yani senin ne, ne konularda uzmanlaşmak istiyorsan, ne konuda ilerlemek istiyorsan o konuda kendine belli araçlar edinip onlar üzerinde basitten zora doğru giden çalışmalar yapmak. Ve daha güzeli, senin gördüğün bir eksik varsa bunu kendinin tasarlaması. Yani mesela evini akıllı hale getirmek istiyorsan kendin bir akıllı ev sistemi tasarlamak gibi. Yani in-, insanın en güzel hoşlanacağı projeler hem kendine bir şey katan hem de sizin ihtiyacınız olan şeyler daha faydalı olabilir. Serdar Ahmet sormuş. X kaliteli bir üniversite bilgisayar mühendisliği alanındaki hocaların istisnasız hepsi machine learning çalışıyor. Geleceğin teknolojisi burada diyebilir miyiz? Yani bu bir üniversitede bir bölümde hocaların hepsinin aynı konuyu çalışıyor olması normal bir durum mu bilmiyorum. Ama illa her o hocalar bir konuyu çalışıyor diye tabii sadece o konu önemli demek değildir. Geleceğin teknolojilerinden bir tanesi diyebiliriz. Machine learning şu anda da aslında kullanılan, tabii geleceğin derken machine learning günümüzde de makine öğrenmesi kullanılan bir teknoloji. O yüzden geleceğin teknolojilerinden de bir tanesi diyebiliriz tabii. Yolunu bulamayan mühendis nickli arkadaşımız yirmi beş yaş geç mi demiş. Bu soruya cevap vermek için zaten bir video çektim yaşla ilgili, onu izleyebilirsin.
Ali Dinçer sormuş. Önceki videoda iki sene tecrübe dediniz hocam. Üniversitede üç sene elektrikli araç takımında gömülü sistemlerde görev aldım. Bu alana devam edersem benim için büyük bir tecrübe değil mi? Evet, tecrübe. Zaten hep bahsettiğimiz yine üniversite projeleri yapmakla ilgili bir video çekmiştim. Yani bu konularda çalışmak da aslında e, bir tecrübe. Yani bu da ileride size bir taban sağlayabilir tabii ki. Neden olmasın? İlla tecrübe derken işte özel sektörde geçirilen tecrübeden bahsetmiyoruz tabii ki. Bir iş yaparak geçirilen zaman anlamında kullanılıyor tecrübe. Gökhan Koçmarlı sormuş. Hollanda özelinde sizler gibi ilk olarak Türkiye'de S G K biriktiren, daha sonra ise gittiği ülkede prim biriktiren kişiler nasıl emekli olacaklar? Güzel bir soru. Ben de cevabını bilmiyorum. Bizim emeklilik işleri nasıl olacak açıkçası. Çok da net araştırmadım doğrusu. Ama ben şöyle söyleyeyim. Bizim nesillerde artık emeklilikten beklentiyi düşürmekte fayda var. Çünkü bizim dedelerimizin zamanındaki gibi böyle emekli olup emekli ikramiyesiyle bir ev almak gibi şeyler artık tarih oldu. Bizim dönemimizde aldığımız maaşların hani normal bir yaşamayı sürdürmeye bile yeteceğini düşünmüyorum. Bu emeklilik sistemleri şu an aslında çökmüş durumda. Aslında kimse farkında değil belki, çoğu insan farkında değil belki ama yani bir şekilde sübvansiyonlarla ilerliyor. Yani devlet açıkları kapatarak gidiyor. Yani bu bizim bildiğimiz anda emeklilik sistemleri artık ortadan kalkacak gibi görünüyor. Yerine ne gelir bilmiyorum ama. İsimsiz bir arkadaşımız yine Pico'daki en devrimsel özellik, yani Raspberry Pico'yu kastediyor. P I O diye bilinen söylenip durdu. Bu, ben gerçek hayat senaryosu bulamadım. P I O'yu nerede kullanabiliriz? Orada ben de çok incelemedim daha Raspberry Pi'nin özelliklerini ama P I O denilen kısım benim gördüğüm kadarıyla programlanabilir bir I O sistemi. Yani bir şekilde I O ile ilgili bazı işlemleri, hani timerları kurduğumuz gibi e, ilk önce bir kurulumunu yaptığınızda artık yazılımdan bağımsız olarak belli işlemleri gerçekleştirmesi, yani otomatize edilmesi gibi düşünebilirsin. Yani iki tane I O'dan bir girdiğinde direkt şuradan da sıfır çıkart gibi bir senaryoyu yazılım kullanmadan belki yaptırabilirsin diye düşünüyorum tahminim. Çok ayrıntılı incelemedim ama. Gömülü yazılım sektöründe yurt içi ve dışındaki şirketler meslek yüksekokulu mezunlarını işe alımlarda nasıl bakıyor? Vallahi arkadaşlar benim burada gördüğüm, benim bütün arkadaşlarım burada buraya gelen, Hollanda'ya gelen yazılımcı veya işte başka dallardakilerin hepsi mühendis. Yani meslek yüksek okulundan buraya nasıl gelinebiliyor konusunda bilgim yok. Bildiğim kadarıyla yüksek nitelikli göçmen vizesi e, lisans diploması gerektiriyor. Ama ayrıntılarını bilmiyorum. Bir araştırmakta fayda var. Gömülü sistem üzerine yurt dışında iş aramak için nasıl bir portfolyoya sahip olmak lazım? Neler yapabildiğimizi görmek istiyorlar. Arkadaşlar portfolyo olarak değil de bir şekilde herkes burada da aslında diğer Türkiye'deki işverenler gibi bir tecrübeye sahip olduğunuzu, verilebilecek işleri yapabilme kapasitenize bakıyorlar. Bunu ölçmek için tabii her firma farklı yöntemler kullanabiliyor. Kimisi size bir test uyguluyor, kimisi ufak bir proje verebiliyor, kimisi sadece sözlü mülakat yapabiliyor. Dolayısıyla eğer Türkiye'de bir yerlerde birkaç yıldır çalışıyorsanız, belli projelerde çalışmışsanız o tecrübeyle muhtemelen bir iş bulmanız kolay. Çünkü çok da açık olduğu için çok da yüksek bir seçicilik yapma şansları da olmuyor açıkçası. Dolayısıyla tabii İngilizce bilmek de burada önemli kazanıyor. Sadece teknik yeterlilikten ziyade.
Alparslan Uçan sormuş. Merhaba Coşkun Hocam. Daha önce Baykar'da çalıştığınızı sizden dinlemiştim. Ne konuda görev aldınız? Biraz daha ayrıntılı anlatabilir misiniz? Teşekkürler. Arkadaşlar ben Baykar'da iki bin yedi yılıyla iki bin yedi yılının Haziran'ında başlamıştım. iki bin dokuzun sonuna kadar, yani yaklaşık üç sene çalıştım. Tabii o zaman iki bin yedi yıllarından bahsediyorum bakın. on beş yıl olmuş. Baykar'ın çok daha işin başında olduğu, daha mini insansız hava aracı tasarladığı dönemde o zaman. Ben girdikten sonra işte Aralık ayında bir teslimat vardı, hatta Haziran'da işe başlamıştım. Çok yoğun bir te- tempoya girmiştim orada. Ee, orada da ben gömülü yazılımda çalışıyordum. Yani o uçakların ve yer istasyonunun içinde çalışan gömülü yazılımlarda yazılımların geliştirilmesinde çalıştım. Tabii sonra da büyük uçağa geçtik. Yani bugünkü Bayraktar diye bilinen o büyük, yani Ukrayna'da falan da şu anda görev yapan uçağın ilk prototipinde falan da o zaman da e, ben çalıştım yazılımında. Çalışanlardan biriyim diyeyim yani. Raşit demiş ki yeni mezunum, bir I O T şirkette gömülü yazılım stajyerliği yapacağım. Amacım işi öğrenip yurt dışına çıkmak, sonrasında dönüp kendi şirketimi açmak, önerileriniz. Yani zaten sen kendine bir yol çizmişsin. Ee, güzel. Sadece tek önerim, hani iş kurmayı düşünüyorsan sadece teknik yeterliliklerin yetmeyeceğini, iş kurmak için artık başka yeteneklerini de geliştirmen, bilgilerini arttırman gerektiğini sadece tavsiye edebilirim. Yani iş kurmak dediğimiz şeyin içine girdiğiniz zaman artık bir şirket kurmak, parasal işler, finans, muhasebe, e, bu tür konularda önem kazanıyor. Bunlarda da kendini geliştirmeni tavsiye ederim. Hocam yurt dışında nasıl staj yapabiliriz? Arayarak. Yani ben de bilmiyorum yurt dışı staj yapma şartlarını ama gördüğüm kadarıyla Erasmus için gelen sorular için bir bakmıştım. Erasmus Internship diye yazdığınızda Google'a şirketlerin bu konudaki sayfaları çıkıyor. Eğer öyle bir desteği varsa. Onları araştırmak lazım ülkelere göre. Bakalım, evet, sorular da bayağı gelmiş gerçekten. Hocam çalıştığınız firmada ya da genelde hangi I D E'yi ve hangi programlama dilini kullanıyorsunuz? Programlama dili olarak arkadaşlar genelde hep C kullandım ben. I D E olarak da şu an sektörde Eclipse tabanlı I D E'ler çok yaygın. Hani Eclipse'in kendisi veya Eclipse'in kendisinden uyarlanmış I D E'ler kullanılıyor. Firmaların ürünleri de bunun üzerine geliştiriliyor. Genelde en yaygını bu. Ama yaptığınız işe göre kullanılan araçlar neyse tabii o I D E'yi kullanmaya alışıyorsunuz mecburen. Ama Eclipse tabanlı I D E'ler çok daha yaygın. Mert Karaoğlan sormuş. Tam zamanlı işte çalışarak yüksek lisans yapılmasını uygun buluyor musunuz? Cevabınız için şimdiden teşekkür ederim. Daha az önce bahsettim yüksek lisans konusundan. Bu uygun bulup bulmama konusu değil. Yani benim uygun bulmam önemli değil. Senin istiyor olman ve bunu bu tempoyu kaldırıyor olman. Yani çalışırken yüksek lisans yapmak demek, işten yorgun eve geldikten sonra bir de ders çalışıyor olmak demek. Belki hafta sonları üniversiteye gidiyor olmak demek. Yani o yüzden zor. Ama yapmak istiyorsan tabii çalışarak yapmak daha iyi olabilir. Yani okul okuldan hemen sonra devam etmektense iş hayatından uzak kalıp bence iş hayatıyla beraber götürmek daha iyi. Merhaba hocam, Melek arkadaşımız. Merhaba hocam, sayısal tasarım F P G A S I C mi yoksa analog tasarım R F High Speed Design olan alanlardan hangisine kayarsak işsiz kalma olasılığımız düşer?
Yani şimdi anlıyorum herkesin işsizlik bir kaygısı var ama bu tür konularda uzmanlaştığınızda artık işsizlik sorununuz olur mu? Olabilir. Şartlara göre değişir. Çünkü belli uzmanlık konularının da dediğim gibi çalışma alanları özellikle Türkiye'de dar olduğu için bir iki firma dışında belki o konuda çalışan firma da bulamayabilirsiniz. Ama bu konular çok spesifik özel konular. Yani bu konulara girdiğinizde zaten Türkiye'de çalışacağınız firmalar bellidir. Savunma sanayi ağırlıklıdır ya da belki çoğunlukla. E, ama onun dışında da Türk, dışı, Türkiye'de veya dışında iş bulma olasılığınız tabii ki var. Yani bunlarda işsiz kalma olasılığı belli durumlarda belli yerlere göre de olabilir ama dünyada kalmazsınız gibime geliyor. Alaaddin Demir sormuş. Orada bir şirkette çalışmak mı yoksa aracı kurumda danışman olarak çalışmak mı? Herhalde Hollanda'yı diyor orası derken. Vallahi aracı kurumlar burada çok yaygın. O aracı model kurumlar üzerinden çalışma modeli de çok yaygın. Ama direkt girebiliyorsanız işe gelirken özellikle buraya daha maddi açıdan daha iyi olabilir. Şu an gördüğüm tecrübelerim bunu gösteriyor. Evet. U M L State Machine tekniğinin, model tabanlı yazılım geliştirmenin ve T D D, herhalde Test Driven Development kısaltılmışı, gömülü yazılımdaki yeri hakkında düşünce ve bilgilerinizi merak ediyorum. Ya bunlar hakkında çok büyük tecrübelerim yok. Yani Model Based Design'da çok çalışmadım. Test Driven Design metodolojisiyle de hiç çalışmadım. State Machine tabii sonuçta kullandığımız yapılar kod yazarken. Ee, ama bunların en azından ne olup olmadığına bir bakmakta, kulak aşinalığına sahip olmakta fayda var bence. Bir de Miro Samek hocamızın Event Driven tekniğinin birçok yönden R T O S'tan daha verimli olduğunu düşünüyor. Siz bilgi sahibiseniz düşünceniz nelerdir? Dediğim gibi Miro Samek'ten haberim var. Videolarını falan da birkaçını izlemiştim. Ama çok ayrıntılı bakıp hani bunları karşılaştıracak kadar bilgi sahibi değilim açıkçası. Gömülü yazılımla ilerlemeseydim kariyerimi şu alanda ilerletirdim dediğiniz bir alan var mı? Valla yazılım alanı olmayacaksa belki müzik alanında ilerletmek isterdim. Yazılım olacaksa da gömülü yazılım olmasaydı belki mobil yazılımlar vesaire üzerine gidebilirdim. Tamamen web tasarım, mobil uygulama ve benzeri alanlara yönelmek isteyen bir elektrik elektronik mühendisliği öğrencisine öneriniz ne olur? Bölüm önemli midir? Valla bu alanlara yöneleceksen zaten elektrik elektronikte okumanın pek bir anlamı kalmamış oluyor. Hani hangi bölümden olduğunu da çok önemli olmamış oluyor artık. Bir şekilde bu alanlara yöneleceksen kendini onları da geliştirmeye devam edeceksin. Ama okulda bitirmek zorundasın tabii bir yandan da eğer o diplomayı da almak istiyorsan. Yani o bölümün pek anlamı kalmıyor. Yani bilgisayar mühendisliği okumak böyle şeyler için daha mantıklı. Yani elektrik elektronikte okuyup yazılıma yönelmek diye bir kavram var. Ben de sonuçta onu yapmış biriyim ama baştan bunu bilip bilgisayar mühendisliği okuma şansınız da varsa bilgisayar mühendisliğini seçmek daha mantıklı. Çünkü elektrik elektronik mühendisliği bölümü arkadaşlar yazılımla alakalı bir bölüm değil. Doğrudan yazılımla alakalı değil. Dolaylı yoldan olabilir. Yusuf Baba sormuş. Öğrencilik sürecinde para kazanmam gerekiyor. Fakat ben kazancım mesleğine alakasız garsonluk gibi mesleklerden ziyade elektronikten kazanmak istiyorum. Nasıl? Vallahi bilmiyorum. Benim de böyle bir imkanım olmamıştı. Staj bulmak bile zor olmuştu benim için de. Hani çalışırken elektroniğe dair bir iş bulmak, staj bulmak bile çok zor şu dönemde. Ee, bulabilirsen güzel olur tabii yani. Ama olmuyorsa da yapacak bir şey yok.
Cemal Kör, kullandığımız derleyicilerin manuellerini okumak bizi ne kadar geliştirir? İşimiz düştüğünde mi okumak daha iyi olur yoksa önceden okumak mı? Yani önceden okuyup bir göz aşinalığı edinmekte fayda var. Çünkü araçların bazen çok güzel özellikleri oluyor. Bunun farkında olmayınca bazen işleri çok uzun yoldan yapıyor olabiliriz. Yani o aracın özelliğini bilmediğimiz için. O yüzden bir göz gezdirmekte fayda var. Tabii ki her aracın manuelini baştan sona okumak mümkün değil. Yani her şeyin bir iki yüz üç yüz sayfa şeyi oluyor. Dokümanı oluyor. Ama bir göz gezdirmekte fayda var. Hafızaya atmak için en azından başlıkları. Yurt dışında iş bulmak için yavaş yavaş Embedded Linux'a kıyısından köşesinden giriş yapmak faydalı olur mu? Olur. Embedded Linux'ta çok kullanılan bir sistem sonuçta. Yani illa yurt dışında iş bulmak için bu gereklidir diye bir şey yok. Bunu kullanan firmalar da tabii çok fazla olduğu için Embedded Linux tecrübesi faydalı olacaktır. Hocam ben ikinci sınıfa geçeceğim. İş alanlarını araştırıyorum. Tam olarak bulamıyorum. Sektör isimlerini ve bununla ilgili video çeker misiniz? Ya şimdi sektörde yani bir sürü alan, iş alanı var. Ben hepsini bilip bunun hakkında video çekmem zor tabii ki. Sadece bazen bulduğum zaman farklı alanlardan arkadaşları konuk edip sohbet etmeye çalışıyorum. Öyle bir şeyler yapabiliriz tabii ki. Yoksa ben sadece kendi alanımdan bahsedebilirim. Yani şimdi diğer alanları kendi alanım olmadığı için bahsetmem zor maalesef. Evet arkadaşlar, soruları bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Başka soru cevap videolarında görüşmek üzere.